Devam ediyor sayın seyirciler ve sırada 24'e Doğru adlı yapımda zevkle izlediğiniz Varsayalım İsmail var. Ferhan Şensoy bu gece için özel olarak Varsayalım İsmail 1992'yi hazırladı ve sizler için ekrana getiriyoruz şimdi bu programı. Varsayalım İsmail 1992.
<laughs> Piyango güller. Bana çıktınız. Kutlarım.
Ne tarafa gidiyorsun İsmail?
<laughs> Her tarafa. Ne bileyim, tarafsız bir gidiş içindeyim. Sizin için taraf tutabilirim. Siz isteyin, taraf değiştirebilirim. Özünde tamamen tarafsız takılıyorum olaylara. Siz ne yana gidiyorsunuz prensesim?
Ben nereden senin prensesin oluyorum İsmail?
<laughs> Ben prens olduğum için siz dolaylı olarak benim prensesim oluyorsunuz. Tabii daha olmadınız. Oldurma ön çalışmalarındayız. <laughs> Şu vitesi 4'e alabilir miyiz Elvira?
Elvira kim İsmail?
İsmail kim Elvira? <laughs> Leporello! <laughs> Leporello!
Buyur İsmail abi.
Şampanya!
Köpüklü şarap olmaz mı İsmail abi?
Saçmalama Leporello! Köpük olacak ve fakat şarap değil, şampanya olacak. Sizi seviyorum prensesim.
Artık peşimi bırakın prensim. Jenerik bitti, muhitimize geldik.
İsmail.
Ne var?
Uyan İsmail. Kiminle konuşuyorsun İsmail?
Hiç. Hiç. Ben öyle ortalığa konuşuyorum. Laf ola, beri kan belki. Bir dakika.
İsmail. İsmail.
Ne var?
Uyan İsmail. Buenos Aires'te sabah oldu.
Aa iyi iyi, burada gece o zaman.
İsmail kalk. Çiçekçiye gidip çam almamız gerekiyor.
Ne çam yavrucuğum, bir yerlerde indirimli çam satışlarım başlamış.
Noel çamı alınmayacak mı İsmail?
Alınmayacak. Noel kimmiş? Ne çamı? Sen.
Noel çamı alınacak İsmail.
Gayet tabii yavrucuğum. Ben alınmayacak diyorsam mutlaka alınacaktır. Nerelerde neden ucuz çam satışları varmış yavrucuğum?
Her yerde satıyorlar İsmail.
O her yerden bir sürü değişik çamlar mı alıyoruz yavrucuğum?
Hayır İsmail, bir yerden doğru dürüst bir çam alıyoruz.
Gereksiz komşumuz dur bakalım ne olacak beylerin bahçesinde görkemli bir çam ağacı var. Gece yarısı oradan bir dal koparsan evin bir köşesine konuşlandırsak.
Dur bakalım ne olacak beyler, izin verirler mi bakalım.
Gece yarısı onların bahçesinden çam dalı koparmak için onlardan yazılı izin ve noterden tasdikli vekaletname gerekmiyor.
Köpüklü şarabın parasını kimden alıyoruz İsmail abi?
Sen düşe git, ben birazdan geliyorum Leporello.
Geç kalma İsmail abi. Kasayı kapatacağım.
Bu akşam kapatma kasayı Leporello, Glasnost kasa.
Kim bu adam İsmail?
Leporello.
O ne demek?
Lan öyle tipin ismi öyle.
Sen onu nereden tanıyorsun İsmail?
Ben onu tanımıyorum yavrucuğum. O beni tanıyor. Onun beni nereden tanıdığı bilinemiyor.
İsmini nereden biliyorsun peki?
Onun ismi falan yok. Ben Leporello diye bir söz uydurdum. O da alıştı, öyle deyince geliyor. <laughs> Leporello diye isim olur mu yavrucuğum? <laughs>
<laughs> Olmaz. <laughs>
Bak aslında böyle bir tip yok. Bize varmış gibi geliyor.
Yılbaşı çamını nereden alıyoruz İsmail?
Aa, ben de onu düşünüyordum işte. Çam dibinden alabiliriz. Çam içinden alabiliriz. Çam babasının çamı daha çamdır derler. Çam altı da bir seçenek. Hatta istersen tamamen çam üstünden alabiliriz. Fakat korkarım çam üstü diye bir yer yok. <laughs>
Sen benimle alay mı ediyorsun İsmail?
Aa, estağfurullah karıcığım. Ben daha kendi kendimle alay edemiyorum. Seninle alay etmek benim henüz okumadığım üniteler. Ben şunu demek istiyorum. Neden durup dururken çam ihalesine giriyoruz? Çam olmazsa yılbaşı olamıyor mu? Çam olmazsa geçemiyor muyuz yani 1991'den 92'ye? Saatli Marif Bey bizi FIFA'ya şikayet mi ediyor? Bir yıl bitip başka bir yıl başlayamıyor mu yani biz bu evin ortasına çam dikmezsek? İstersen hindi de alalım.
Hindi zaten şart İsmail. Hindisiz yılbaşı olur mu?
Sayın Hindi, annen güzel sen Madonna. Ata kabarama kabarama sırma saçlı Fatma. Rica etsem yılbaşı gecenizin 15 dakikasını bize ayırabilir misiniz? Kesme falan yok, karımla görüşeceksiniz. El sıkışıp iyi yıllar dileyeceksiniz. Hepsi o kadar. Yövmiyeniz neyse verilecek. Fatura verirseniz KDV öderiz. Deftere tutsaksanız stopajınızı veririz. Muhtasar zaten boynumuzun borcu. Aa, niye keselim efendim? Aa, hayır Sayın Hindi, böyle bir kalleşlik söz konusu değil. Sadece eve kadar teşrif buyuruyorsunuz, karımla tanışıyorsunuz. This is karım, this is Hindi, nice to meet you. Hepsi o kadar. Sonra sizin bir ekstra işiniz varsa ben sizi oraya bırakabilirim. Maksat karımın bir hindiyle tanışma duygusu doyuma ulaşsın. Yoksa ne karım ne ben hindi eti sevmeyiz. Hiç böyle bir alışkanlığımız yok, yemeyiz. Yalnızca yılbaşlarında akla gelen bir işgüzarlık işte. Ya. Siz 1,5 milyonu bana takdim edin. Ben hemen sizin hindiniz olayım efendim.
Ne yapıyorsun İsmail?
Hindiyi ikna çalışmalarındayım yavrucuğum. Görüşmeleri sürdürüyorum Perez de İsmail olarak.
Nece görüşüyorsunuz?
Hintçe. Sizi seviyorum Elvira.
Saçmalama İsmail. Jenerik çoktan bitti.
Bizi araya reklam olarak mı almışlar? Nedir?
Hesap.
Ne hesabı?
Köpüklü şarap.
Kaç para?
30.000 şilin.
Şirin olarak mı ödüyoruz?
Natürlich.
Varım mu?
Warum nicht? 30.000 şilin.
Niçin şirin olarak ödeyecekmişim kardeşim? Şarap bildiğimiz yerli köpüklü şarap değil mi?
Yerli köpüklü şarap da ben yabancıyım İsmail abi.
Olsun, düş Türkçe. <laughs>
İsmail!
Karımın sesi. Demek ki düşteyiz. <laughs>
Gayet tabii düşteyiz de. Hesap ne olacak İsmail abi?
Ne hesabı Leporello? Çekilip gidiyorum düşten. Hayatın sosisli gerçeklerine kesin dönüş yapıyorum. Elveda Leporello.
Vallahi ben durumu Ahmet Yusuf'a bildiririm. Artık siz onunla hesaplaşırsınız.
Amadeus kim?
Wolfgang Amadeus Mozart. Bizim patron.
İsmail kalk!
Aha, ben demin kalkmadım değil mi?
Hayır İsmail, kalkar gibi yaptın, yeniden yaptın. Çabuk kalk, yapılacak 50 bin işimiz var.
Biliyorum. Çam alınacak.
Aferin İsmail. 40 yılda bir şeyi akıl edebildin.
Kimi zaman iğne deliğinden geçme yetenekli ince narin düşüncelerim vardır benim.
Kimi zaman vardır, en olması gereken yerde yoktur. 2 yıldır evlilik yıl dönümümüzü unutuyorsun İsmail.
O başka yavrucuğum. Böyle büyük felaketlerin tarihlerinin ezberlenmesi gerekmez ki.
Ne demek istiyorsun sen İsmail?
Özellikle bu ne demek istiyorsun sen İsmail sorusundan çok sıkıldım yavrucuğum. Bu sorudan sittin yıl sıkıldım. Ne demek, ne demek istiyorsun İsmail? Yani ben demek istediğimi diyemiyor muyum? Anne dilimde cümle kuramıyor muyum? Kurduğum cümleler hece ziyanlığı mı? Kimi tümleç, zamir, edat ve zarfları gelişigüzel öznelere seloteypliyorken seloteyp ziyanlığından öteye gidemiyor muyum? Ne demek istiyorum ben İsmail?
Kapı çalınıyor.
Varsayalım çalınmıyor.
Belki Noel Baba'dır.
Belki ziyanlığına gerek yok, kesin olur.
Git aç.
Gerek yok. Benim Noel Baba'ya verilmiş bir siparişim yok. Senin böyle bir amorti beklentin varsa git sen aç.
Ah! Gönlünüzden ne koparsa bir yılbaşı hediyesi rica ediyorum.
Anlamadım.
Yılbaşı hediyesi olarak bana ne aldınız?
Kimsiniz?
Noel babayım. Fakat çok sıkışık durumdayım. Bu yıl kimseye bir şey alamadım. Sizler bana birer hediye alırsanız daha hayırlı olur diye düşündüm. Benim durumum sizden kötü. Noel Baba'ya çıkmış adımız bir kere. Herkes benden hediye bekliyor. <laughs>
Aa, deli misiniz kardeşim?
Varsayalım deliyim. Hediyemi verin çabuk.
İsmail!
İsmail!
Ne var, ne var, ne var?
Noel Baba gelmiş.
Oo ne güzel. Ne getirmiş?
Bu yıl getirememiş. Götürü usulü yapıyormuş. Ne götürebilirim diyor.
Oo, hoş geldiniz Sayın Noel Baba. Nice to meet you. How do you do?
İyi yıllar.
<laughs>
Yılbaşına çeyrek kala gönlünüzden ne koparsa.
Vallahi Sayın Noel Baba Bey abicim, bizim gönlümüz gayet bypasslı. Gönülden koparılacak bir bölüm kalmadı. Sizin gönlünüzden bize doğru böyle bir kopuş olması gerekiyorken yılın son saatlerinde böyle bir talebiniz çok üzüntü.
Yılbaşının defterlerini kapatacağım. Çok acele yılbaşı hediyemi nakit olarak ödeyin, çok zor durumdayım.
Dilenci misiniz?
Hayır efendim, ne münasebet. Yalnızca ekonomik sıkıntı içindeyim denilebilir.
<laughs> Bizim durumumuz sizden daha kötü. Maaşımızı alamadık. Ev sahibi kiraya zam istedi. Kayın ve maun annemize borcumuz var. Bankada paramız yok. İyi yıllar. How do you do? Nice to meet you. Happy New Year. Güle güle. Güle güle.
İsmail Bey kardeşim! İsmail Bey kardeşim!
Ne var?
Bana çok acele 5,5 milyon veremez misin?
Ne parası?
Pul parası.
Ne pulu?
Kendimi bir zarfa koyup çok uzaklara postalama istemindeyim.
Sen sana dar gelmeyecek zarfı bul. Pula gerek yok. Ben seni elden götürürüm. Hem benim için hem elim için hava değişimi olur.
Ama anlamadım.
Bunda anlaşılacak bir şey yok. Havadan, sudan, oksijenden, hidrojenden konuşuyoruz. Evde yokuz. Kapalıyız. Good night. Happy New Year.
Oo, nerede kaldın İsmail abi? Aa, bu ne kılık böyle?
Paldır küldür daldım bir şey, giyinmeye fırsat olmadı. O kız nerede?
Hangi kız abi?
Uğruna şampanya patlatılan kız.
Ha, o bekledi bekledi gitti. E gitsin, ne olacak, hesabı ödemeyecek ya.
Olur mu? Peri padişahının kızıydı o. Onun yanında benim hesap ödemem peri padişahına karşı büyük ayıp olur. Hayır, çünkü peri padişahları çok alıngan olurlar.
Öyle mi?
Gayet tabii. Koskoca peri padişahı.
Öyle ya. O zaman söyleyeyim ben Ahmet Yusuf'a. Peri Padişah'ın hesabına yazsın köpüklü şarabı. Onun orada hesabı vardır mutlaka.
Mutlaka. Çok zekisin Leporello.
Öyleyimdir, belli etmem.
Aa, belli oluyor.
Neredesin İsmail Bey? Saatlerdir o düş senin, bu düş benim, seni arıyorum. Şu bizim hesabı görelim, ben hemen kaçacağım.
Aa evet, biz de onu konuşuyorduk işte. Şu hesabı bir an önce kapatalım diyorduk.
Öyle mi?
Gayet tabii.
<laughs>
Evet. Beyefendi Peri Padişahı değil mi?
Aa evet, gayet tabii.
Evet. Gayet tabii.
Bahçelerde frekans tam ışınlanma zamanı.
Nereye gitti İsmail?
Gitsin. Bizim onunla bir işimiz yok zaten. Hesap ikimizin arasında.
Öyle mi? Ne kadar naziksiniz. <laughs>
Öyleyimdir. Belli etme.
O zaman ben hemen 5,5 milyonumu rica edeyim.
Şirin olarak mı?
Şirin olsa daha iyi tabii. Daha şirin olur.
Para üstü olarak mı istiyorsunuz?
Anlamadım.
Benim 30 bin şilin almam gerekiyor. Siz şimdi 5 milyon 530 bin şilin verip 5 milyon 500 bin şilini geri alacağınıza bana 30 bin şilin verin, olsun bitsin.
Merhaba İsmail.
<laughs> Merhaba. Nereden tanışıyoruz?
Ayıp ediyorsun İsmail. Düşten tanışıyoruz.
Olamaz. Abi olamaz. Ben sizi hiç düşümde görmedim.
Olur mu İsmail? Daha dün gece düşündeydim.
Siz benim dün gece gördüğüm düşü nereden gördünüz?
Aa, senin düşlerin videosu çıktı ya İsmail.
<laughs> Gülün gülün. Gülün gülün. Bunda gülünecek ne var ne yok. <laughs>
İsmail!
Rahat bırak beni yavrucuğum.
Kim o İsmail?
Kim bilir?
Kim o İsmail diyen kim İsmail?
Kim o İsmail diyen biri.
Bir kadın değil mi?
Olur mu yavrucuğum? 4 kadın koro yapıyorlar.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı. Aman İsmail! Ah! İsmail! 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 İsmail!
İsmail kim?
İnin!
Kimlikleriniz lütfen.
Kimlik yok, varsayalım İsmail.
Seni biliyoruz. Sen mimlisin zaten. Bayanı soruyoruz. Kim bu kadın İsmail?
Tanıyorsam adi. Ya.
Kimlik lütfen.
Yok.
Nasıl yok? İsminiz, göbek adınız, soyadınız, baba adı ve ana adı ve hane ve cilt ve köy ve mahalle. Çabuk!
Yok.
Kimin nesisiniz?
Varsayalım İsmail'inki.
İsmail'inki ha? Bizimle merkeze geliyorsunuz. Yürü!
Boş musunuz?
<laughs> Boşuzdur herhalde. <laughs> Siz boş olursunuz da ben boş olmaz mıyım? Deli miyim? <laughs> Taksiyizdir mutlaka.
Takside misiniz?
Herhalde. <laughs> Ne tarafa gidiyorsunuz?
Bilmiyorum.
<laughs> Ben müşteri diye buna derim işte. Ne tarafa gittiğinizi bilmiyorsunuz. Binin binin, hemen binin lütfen. Burada binilecek her şey var. Şöyle Sivastopol'a kadar uzanalım. Hazır Ukrayna'da bağımsızlığına kavuşmuşken binin binin. <laughs> Alo.
İsmail.
Ne var ne var ne var?
Nereye gidiyorsunuz?
Sivastopol'a kadar uzanıyoruz yavrucuğum. Orası Sivas'a benziyor mu? Ona bakıp hemen döneceğiz. <laughs>
Uyan İsmail.
Uyanır mıyım hiç yavrucuğum? Deli miyim? <laughs>